Postmodern.
Sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız? Aman da aman da.
Merhabalar.
Yapıyorum, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben yemeyeceğim, daha yemeği. Burası Türkiye mi ya? <laughs> Kayseri'deyiz.
Heh. <laughs>
Karnımız çok acıktı. Akşam da ne yiyeceğimizi bilemedik. O yüzden atladık Kayseri'ye geldik yağlama yemeye.
Tabii. 8 saat araba kullandım.
<laughs>
Şu an ayaklarım uyuşmuş durumda. Merve bütün yolculuk boyunca uyudu. Ben 8 saat araba kullandım ve yola baktım. Dolayısıyla tabii ki yorgunum.
Ben sana söyledim.
Çok yorgunum. <laughs> Ama çok güzel bir video çıkartacağımıza inanıyorum. Çıkar çıkmaz ne yapacağız?
Yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz.
Zaten sadece yemek yiyeceğiz. Bol pantolon getirdim, bol kıyafetler getirdim ki karnım şişerse belli olmasın, moralim bozulmasın, keyfim kaçmasın diye.
Çok iyi.
İstanbul'a döndüğümde düşünürüm. Zaten kilo almıştım ben. Bir daha kilo alsam ne olur ki?
Kesin düşünür bu arada.
Aşkım.
Bize
16. yüzyıldan kalmaymış bu otel.
16. yüzyıldan kalma bir konak burası.
İnanamadım, aşık oldum.
Şimdi şöyle gösterelim.
Çok güzel. Gezdirelim. Ben sana kapıyı açayım. Sen kapıyı tıklat. Tıklat kapıyı.
Ha, ben kapıya mı tıklatacağım? Hayır, önce buraya çekeceğim.
Evet, ay.
<laughs> Şöyle konak bu şekilde. Han mı deniyor buraya? Konak mı deniyor? Ne deniyor?
Han han.
Han. Han bu şekilde.
Han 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 han.
Böyle.
Ben kapıyı kapatıyorum, tıklat.
Şöyle bakın, kapıların üzerine bizim odamızın ismi Kayseriya. Kayseriya. Ah. Sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız? Oo, çok kolay açtınız be sayın bezmenler.
<laughs> Ya dur bir bekle.
<laughs>
Buyurun efendim. Burası benim paşa dedemden kalma konağımızda sadece bir ufak bir bölüm. Oda bile denmez. Yani bizim konak hepsi büyük olduğu için. Hepsi bizim olduğu için.
Evet, girer girmez şöyle bir etnik koltukla karşılaşıyoruz. Burada gördüğünüz gibi biz bütün İstanbul'u getirdik. <laughs> Dolayısıyla koltuk şu an yok, kullanılamaz durumda. Efendime söyleyeyim, bu ne?
Ya ben bu renkleri çok seviyorum ya.
Bu ne? Ne ki bu? Çalışma masası.
Bu dresuar gibi bir şey. Yani
Ama buraya televizyon olmamış sanki. Tek eleştirme olur.
niye aşkım yani?
Şurada yatak var. Ben burada yatıyorum.
O pulu senin için.
Şurada da televizyon var. Yani zaten 55 inç.
Postmodern bir konak burası. Postmodern. Yani
O zaman gel aynada poz verelim. Yatağın yanında daha böyle bir dolap var. Açıyorum. Aman da aman da.
merhabalar.
Evet, o da böyle dolabımız, giyinme dolabımız.
Tuvaleti de gösterelim. Yalnız şurada esrarengiz bir kapı var.
Tuvalete bayıldım.
Yani pencere de olabilir. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama bakmak çok istiyorum. <laughs> Bu acil durum butonu.
Bu ne?
Yediğimiz yemeklerden sonra otele geleceğiz ya.
Hı hı.
Muhtemelen içeride mahsur kalabiliriz. Mahsur kaldığımızda nereye dönüyorsun?
<laughs> Aşkım bir dakika, ben bu kamerayı kullanmayı bilmiyorum.
Nereye dönüyorsun? Burada mahsur kaldığında bu tuşa basıyorsun. Bütün Kayseri'yi seferber ediyoruz. Senin için. Muhtemelen yaşanacak zaten.
<laughs> Aşkım muhtemelen bu sende yaşanacak.
Muhtemelen yaşanacak.
Bir şey söyleyeceğim. Bir sürü mide koruyucu, envai çeşit ilaç getirdik. Çünkü sadece Kayseri'ye gitmiyoruz. Yani bir sürü yere gideceğiz ya. O yüzden önlemimizi aldık.
Kayseri turumuzun açılışını yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Başkanım sizi şöyle alalım.
Hadi. <laughs> Lezzet turumuz başlasın. Hello.
İlk durak.
İlk durak Emmoğlu. İlk durağımız Elmacıoğlu. Karnımız o kadar aç ki yani böyle her şeyden biraz biraz yemeyeceğiz galiba. Hepsini yeriz herhalde söylediklerimizin.
Hayır, herkes her şeyden biraz biraz yiyeceğiz. Başka yerlere de gideceğiz.
Aşkım çabuk giderim o zaman.
Hadi gidiyoruz.
<laughs>
Aslı.
Kerem? Kerem neredesin ya?
Bağırma, niye bağırıyorsun ya?
Neredesin oğlum?
Buradayım da yatıyorum işte orada yarım saattir.
Oğlum limon limon bir şeyler ayarlamaya gitti arkadaşlar sana.
Limon mu?
Evet, baygınlık geçiriyorsun diye.
Bana iyi gelmiyor limon. Daha kötü yapıyor. Bilmiyor musun sanki ya?
Oğlum sen de amma tıngırdan çıktın ha. Kayseri'deki yeni şubemiz Merve Düğün Salonu. Tüm bizim gibi evlenip de mutlu olacak çiftlere şimdiden mutluluklar, hayırlı uğurlu olsun. Allah bir yastıkta kocatsın. Çoluk çocuk 5 tane 10 tane inşallah yaparsınız.
İşte Kayseri'nin meşhur heykeli.
Meşhur pastırması. <laughs> Elmacıoğlu'ndayız. Zaten yani kime sorsanız herkes burayı gösteriyor. Biz merkez tarafındayız. Allah ne verdiyse deneyeceğiz. Az yiyeceğiz ama kocam beni tembihledi. Her şeyimi bol giydim ki kilom da belli olmasın, karnımın şişliği de belli olmasın.
Çok iyi çözüm. Yani inşallah hayatın boyunca böyle devam edersin bir tane.
<laughs> Aklı. <laughs> Nereden giriliyor?
Hadi.
Burada.
Az söyledik. Sadece tadına bakacağız. Bamya çorbası.
Oha! Ben hiç böyle bamya görmedim.
Şurada çok güzel zerdeçal.
Sen hiç bamya çorbası içtin mi?
Yok. İçmedim galiba. İçmiş de olabilirim ya. Hatırlamıyorum.
Ben çok severim bamyayı ama bu kadar minnak bamya hiç görmedim.
Küçük. <laughs> Bamyanın bamyası gibi olmuş.
Bu et suyuyla yapılıyor. Hiç.
Bu limon ister.
Evet.
Güzel ama.
Aa, bir dakika, bu köy peyniri galiba.
Et var zaten aşkım bu arada.
Evet. Etliymiş. Ben etli olan çorbaları sevmiyorum. Yani genel olarak kıymalı şeyleri de sevmiyorum.
Yazık. Geçmiş olsun. Şöyle küçücük baksanıza bamyalar. Bayağı beğendik.
Hı hı.
Ha?
Çok heyecanlıyım. Karnımı ekmekle doyuracağım diye çok korktum. Az mantı söyledik. Bir tane develi cıvıklısı söyledik.
Cıvıklı.
Çok az da adı neydi bunun?
Yağlama.
Yağlama söyledik.
<laughs> Nasıl yani? En çok bunu merak ediyordun ya.
Hadi hadi, heyecandan dilim tutuldu.
E yedim bile.
Onu yemedim.
Yoğurtla mı yiyeceksin?
Tabii ki yoğurtlayacağım.
O zaman kendi yoğurdunu kendin koy.
Hadi başlayalım.
Bak şöyle yapacağım ben. Olur mu? Önce bir yoğurtla tadına bakacağım.
Benim kaşığım yok. Benim kaşığım yok.
Al.
Benim niye kaşığım yok?
Ben önce bir sade tadına bakacağım.
Bir şey söyleyeyim mi? Sade bile çok güzel olurdu. Yağlamaya mı geçiyoruz?
Şimdi bana göster bu nasıl yeniliyor. Bir dolayacağız, buna banacağız ama nasıl dolayacağız?
Birazcık. Ha dolu, evet. Şöyle dolayacaksın bak, çatalını.
Ha.
Tersine geliyorsun o yüzden. Çatalını aldın.
Ben terste kaldım değil mi?
Hayır, ben terse kaldım. Çatalını bu şekilde doladın, bastırdın.
Bastırdın.
Şöyle biraz daha bastırdın.
Oo.
Doldurdun.
Çok daldırmış. Ben bunu çeviremedim.
Dur ben sana yoğurt yok.
Bir çeviremedim. Hepsini mi attın ağzına?
Ben öyle yaptım. Sen yapamazsın. <laughs>
Islak hamburger lahmacunu gibi.
Evet. Islak hamburgeri lahmacuna dönüştürmüşler gibi.
Tamam, o benim artık. Bırakır mısın?
Hı hı. Aşkım ben sana çevireyim mi? Ben sana
Ne zor ya. Ben böyle şeyleri beceremiyorum. Hiçbir yerde sushi falan da yiyemiyorum ben. Tutamıyorum o zımbırtıyı. Ne onun ismi?
<laughs> Chopstick.
Chopstick, onu da tutamıyorum ya. Aa, bir tane mantı buldum burada.
<laughs>
<laughs> Kanka bu etli ekmek. Ama bu olmamış ya.
En sevmediğim şey ağzımda yemek varken hapşurmanın gelmesi. Kontrol edemiyorum. Ağzımdan mı çıkaracağım, burnumdan mı çıkaracağım? Ben yemeyeceğim daha yiyeyim.
Ortalama 9-9,5 arası veririm hepsine.
Ben de veririm ya. Çok güzeldi.
Başarılıydı. Güzeldi yani.
Vallahi Allah herkese versin.
Allah taksiratını affetsin. <laughs>
<laughs> Allah herkese versin.
Bakın gileburu buydu işte.
Bu çemenli mi çemensiz mi?
Bu çemenli.
Çemenli. Şu ben çemen istem.
Çemensiz olan da şöyle kenarından alıyoruz çemen.
Bu klasik değil mi? Böyle farklı önerebileceğiniz bir şey var mı?
Dışı baharatlı. İçi normal sucuk böyle pastırma gibi doğranıp tüketilebiliyor. Herhangi bir işleme gerek kalmadan. Pişirmenize gerek yok.
Ha süper.
Şu mesela içi peynirlidir.
İçi peynirli bunun.
Evet.
Şunun içi peynirli.
Peynirli file sucuk.
Bu.
Bu Osmanlı sucuğu varyant diye geçer. Dışı 41 çeşit baharatla böyle.
Bundan istiyorum ben.
Tamam, deneyelim.
Seni zaten tanıyorlarmış da biz <laughs> bizim 40 bin abonemizle seninle yine de tanıştıralım.
Herkese selam.
Belki tanımayan var.
Estağfurullah.
Yolu düşen olur.
Ben de şimdi story atıyordum.
<laughs> Sipariş vermeden önce ürünleri görebileceğimiz bir yer var mı peki?
Tabii ki sitemizde.
Ha, sitede var. Tamam, süper.
Nasıl bu kadar?
4 saniye oldu. 401 kişi izlemiş.
4 saniyede.
40 saniye, 40.
Ha, 40 saniyede mi? Yok ya, daha fazla.
Ustam peki sırrınız ne? Nasıl bu kadar böyle takipçi
Doğalız.
Sosyal medya için söylüyorum.
Doğalız.
artıyor?
Hiçbir şey yapmıyoruz. İşimizi yapıyoruz. Yani ekstra enteresan bir şey yapmıyoruz.
Editleri de siz yapıyor musunuz?
Hepsini ben yapıyorum.
Her şeyi.
Şu an görmüş olduğunuz videonun tüm montajı bana ait.
Bu ne lan? Biraz artık biraz şey yapsan mı abi sen?
Ne yapsam mı abi?
Biraz artık kendine bir dinlensen mi?
Dinlensen mi?
Bak gözlerin altı şey olmuş ya.
Abi şöyle, o editten dolayı.
Kızarmış sanki. Çok çalışıyorsun.
Editten dolayı.
<laughs> Sosyal medyadan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Abi çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum kardeşim.
Çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Üstad. Çok memnun olduk.
Görüşmek üzere.
Borcumuzu da şey yapalım.
Ay Tolga abiyle Erman gerçekten bir yarım saat ayaküstü sohbet etti herhalde. Artık Erman'ı çekiştirip gidecek. Daha çok yerimiz var, benim karnım acıktı diye. O yüzden artık gidiyoruz şimdi. Dondurmacıya gidiyoruz.
Şu an saat 18.45 ve bütün dükkanlar kapalı ve sokak bomboş. Çarşı burası bu arada, merkez. Ve şu an İstanbul'da böyle bir merkezin çarşının olduğunu düşünün. 18.45'te. Şu an 18.45'te kalabalık tap yapmıştı yani İstanbul'da.
Harbiden.
Yani
Çıkalım kaleye bir akşamüstü.
Burası Türkiye mi ya?
Kayseri'nin kelime kökeni yanlış hatırlamıyorsam Kasera ya Kasiera falan öyle bir şey. Yani uyduruyor da olabilirim ama anlamı şu, yani Sezar'a ait olan demek.
Kasiyerlerin kurduğu şehir. Kasiyera.
Şehrin anlamı bu. Zamanda bu şehri Sezar'a atfetmişler. Yani benim genel kültür seviyemi de görün. ChatGPT ile konuştum. <clears throat> Gelmeden önce Merve'ye hava atayım dedim. Bu bilgileri nereden biliyorsun dedi. Dedim bir yerde okumuştum. Halbuki ChatGPT ile konuştum. Kalenin içi efsane. Yani o kadar güzel korunmuş ve o kadar da güzel bakım yapılmış, ışıklandırma yapılmış ki yani şu anda hani birini alsak buraya koysak Avrupa'da bir yer olduğunu zanneder. Avrupa ile karşılaştırmıyorum tabii ama yani oranın bir düzeni olduğu için tabii bunu söyledim.
Çok güzel.
Yanlış <laughs> anlaşılmasın hemen.
Evet hayatımda hiç böyle bu kadar bakımlı bir kale görmedim. Bak Türkiye'de yok, asla yok. Avrupa'da da 3-5 yerlere gittik işte.
Evet, çok iyi.
Oranın da bu şekilde bir ışıklandırması yok yani. Bu kadar güzel bakılmış bir kale ben görmedim. Benim gezdiğim, gördüğüm kadar görmedim yani.
Böyle şey
Belki vardır ama Türkiye'de hiç yok yani bu kadar güzeli.
çok güzel korunmuş. Gerçekten çok güzel bakılmış ve korunmuş. Yani emeği geçen herkesi tebrik etmek lazım.
Hadi dondurma yemeye gidelim o zaman.
Dondurma yemeye gidiyoruz.
Benim karnım daha doymadı.
Hadi gidiyoruz.
Ay nasıl iyi geldim. Çok iyi geldim.
Dondurma güzel ama şey yani normal <laughs> normal güzel.
Bak yemin ederim güzel. Yemin ederim çok güzel. Hayatında bu kadar katkısız güzel bir şey yedin mi ya?
Abartacak bir şey yok.
Abartıyorum, çok güzel.
Dondurma dondurmadır. Burası Kesto. Arkadaşlar ismi Kesto. Çeşidi yok. Tek tek çeşit. Sade. Sade inek sütünden dondurma.
Kilometrelerce yürüdükten sonra otele geldik. Otelimiz o kadar güzel bir yer ki. Havada şansımıza mis gibi, yani böyle en güzel yaz akşamlarının havasını düşünün. Öyle bir havası var. Çok nefis. Ay çok yorgunuz ama çok yorgunuz. Çok güzel. Yani burası, yani Kayseri'nin tamamını tabii ki gezemedik. Merkezi falan gezdik ama bu özellikle kaldığımız otel ve çevresi hep böyle eski yapılardan oluşuyor. Yani 16. yüzyıldan falan kalma konaklarmış bunlar. Çok da güzel restore etmişler valla. Helal olsun. Otel ve çevresini hep böyle düşünebilirsiniz. Çok güzel yer vallahi. Değil mi kocam?
Evet aşkım.
<laughs>
Haklısın aşkım. <laughs> Şu an kaldığımız otelin restorantındayız arkadaşlar. Burada da aynı yemekleri söylemedik. Sadece yağlama söyledik, aynı yemek. Bir de tepsi mantısı varmış bunun özel.
Evet.
Bu ilk geldiğinde sıcak mı bu arada?
Yok değildi ama
Mantı nerede dedim. <laughs> Mantı aşağılarda.
bayağı salçası bol galiba.
Enteresan bir yer. Önce bence yağlamaya bakalım, karşılaştırma yapalım.
Bu arada sadece bu otele has, otel müşterilerine has bir şey değil yani.
Evet, restorantına dedim işte.
Burası bayağı restoran. Aha.
Hı hı.
Alamet Farika mıydı buranın adı?
Alameti farika.
Aynen.
Alameti farikadayız.
Bunun salçası biraz fazla mı aşkım?
Yani öyle duruyor ama demek ki lezzeti orada. Bakalım.
Hadi.
Yoğurtlu aldım ben.
Cheers. Ben de.
Bu şey. Orada da yemiştik Elmacıoğlu'nda mantı.
Hı?
Onun sosu da ıslak hamburger sosuydu. Bu sosu da aynı ıslak hamburger sosu. Yani tepsi mantısı üzerine ıslak hamburger, ortada yoğurt, öyle düşünün.
Evet.
Tadı bence çok güzel.
Bana yani sosu çok fazla geldi.
Bildiğin ıslak hamburger yiyorum şu anda. Gerçek bir ıslak hamburger yani.
Ama gerçek bir mantı yemen gerekiyordu aşkım. <laughs> Öyle değil mi?
Sakin ol. <laughs> Çok güzel, ben çok beğendim.
Yok ben de bayağı beğendim ama ben ilk defa bu kadar salçası bol bir mantı yiyorum.
Tuzu kendi tarafına lütfen.
Kendi tarafım burası.
Tuzu çok çünkü. Sosun aşırı tuzlu hatta.
Aşkım ben tuzu hobi olarak kullanıyorum biliyorsun. Şu anda yöresel yemek servisleri tamamen kapalı. Yani biz gerçekten bu restoranda bunları denemek istiyoruz diye bizim için açtılar.
Bizim için açtılar sağ olsunlar.
Yani belki de gündüz daha süperdir.
Ay yine
Bu da güzel de hayır daha daha süperdir yani.
daha iyi. Ya sadece bir tık hamuru daha iyi pişebilirdi ama onun içinde daha iyi yapılmaz zaten. Sosun efsane.
Alamadın Testo Taylan.
Aldım. Aldım. Bak yoğurdu da bandım.
Alamadın.
Bak aşkım, usulü budur bak. Bak nasıl nizami bir şekilde alıyorum. Bir de şuradan böyle batırıyorsun. Bir tane de yoğurt alalım.
Dürüstçe bir şey söyleyeyim mi?
Çok başka.
Dürüstçe bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Çok başka. Malzemesi bol bunun.
Evet.
Elmacıoğlu'na göre. Elmacıoğlu'nda sadece et vardı, farkında mısın?
Evet.
Bunun harcında biber de, kapya biberi, normal biber, soğan. Onda da soğan vardı ama bunda daha sebzeler daha ağırlıklı.
Hı hı.
Bu daha lahmacun gibi.
Onun sosu da biraz fazlaydı. Yani domates sosu fazla.
Güzel.
Sadece et vardı. Bunda biberler falan da var. Ya böyle karşılaştıramıyorum. İkisi çok başka bir tat. Evdeki yaptığım da güzel oldu galiba, değil mi?
Ve hazır lavaştan yapmışlar onu.
Hı hı.
Aynısı.
Aynısı da değildir canım.
Yalancı. İstanbul'a döndüğümüzde o zaman ilk işimiz yalancı yağlama yapıyoruz.
Hı hı.
Lavaşla. Peki buranınki mi, Elmacıoğlu'nunki mi? Hangisi daha sana hitap ediyor? İyi demeyeceğim. Hitap ediyor diyeceğim.
Dürüst olayım mı?
O.
Elmacıoğlu. İkisi de çok güzel. Yani hani sen bana bir seçim yap dediğin için ben seçim yaptım. Bir de şöyle bir şey var. Bir şeyi çok beğenme doygunluk hissiyle alakalı. Elmacıoğlu'na gittiğimizde açlıktan ölüyordum ben. O yüzden her şeyi yedim.
Tabii canım, aç olsan başka bakıyorsun.
Ekmeği... Ya sen koyun peyniri benim yediğimi gördün mü?
Evet yani.
Koyun peynirine saldırdım açlıktan.
Belki bamya çorbasını bir daha olsa tok olsan içmezsin. 4 saatte yani 4 saat önce ilk yemeği yedik. Üzerine gittik dondurma yedik. Üzerine gittik. Bir sürü pastırma tattık, sucuk tattık falan filan.
Pastırmam.
Tolga abi sağ olsun. Kötü değil. Sadece sebze olayına ben takıldım.
Evet.
Böyle mi acaba orijinal? Yani onu bilmek lazım. Belki orijinali bu.
Belki de.
Yani yemeğin orijinali olmaz gerçi hani damak zevkine göre. Yani
Hayır, orijinali olur canım.
ya olur da hani şu anlamda hani daha iyisi yapılabiliyorsa orijinalinden sapılabilir.
Ama valla Kayseri çok güzel. Valla çok beğendim ben ya. Hiç böyle beklemiyordum.
Evet, şehir güzel gerçekten.
Çok güzel yapmışsınız şehrinizi ya. Yani detayını bilmiyorum ama yollar çok ferah, şeritler çok böyle geniş.
Merkez olarak söylüyoruz tabii. Yani diğer yerleri gezmediğimiz için. 4 şeritli yolda 4 sıra araç yaya geçidinden geçiyoruz diye durdu. Çok şaşırdık ama.
Çok şaşırdık ya. İstanbul'da olsa
Gerçekten şaşırdık. Avrupa'da yapılan bir hareket ya bu hani genelde.
biz de yapmaya çalışıyoruz hep.
Ya biz azınlığız maalesef.
Biz Avrupalıyız falan.
Biz Avrupa görmüş insanlarız.
<laughs>
Normal olanı normalleştirmeye çalışıyoruz ya. Normal olanı.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet, böyle bir nevzine tatlısı geldi.
Bayağı bildiğin un helvası, helvası.
Ben de şerbetli tatlıları sevmem.
Un helvası bu bildiğin. Sanki.
Un, tahin, ceviz dedin değil mi? Hadi bismillah.
Pekmez.
Pekmez, başka?
Un, tahin, pekmez, ceviz.
Helva yani bildiğin normal un helvası bence bu. Kayserililere saygım sonsuz ama aha böyle baklavamsı şeyler yaparsak meşhur olarak, yöresel olarak yani.
<laughs> Neden?
Ya bu un helvası ya bildiğin.
Evet, neden böyle bir tatlı var?
Annelerimizin yaptığı var yani. Onun daha profesyonel hali.
Kıtır hali, kurabiyemsi. Daha kurabiyemsi hali.
<laughs> Daha profesyonel hali diyeyim yani. Ha, bir daha bunun için gelmezsin artık.
Yok.
Olay da o zaten. Önemli olan o.
Ustanın ellerine sağlık.
Güzeldi.
<laughs>
<laughs> Uyuyalım mı?
Hani <laughs> ay şimdi birbirimize bayıldık az önce.
<laughs>
<laughs> Bak şöyle bir şey yaşandı. Bak bir saliseliğine.
İkimizin de yorgunluğunu şu an gerçekten şu kafada çekiyoruz.
Bayıldık birbirimize.
Hani buraya kadar gelmişiz. Hani tadını çıkaralım değil, tadını çıkartıp
Bokunu çıkartalım gibi.
tadını <laughs> çıkartıp çıkartmadığımızı izlettirelim derdindeyiz şu anda. Gerçekten. Ondan dolayı lütfen takip etmeyi, <laughs> abone olmayı unutmayın. Vallahi yemek. Yani tamam diyeceksiniz ki ya yemek yiyorsunuz, bunun neresi kötü falan. Bak haklısın. Ben de dışarıdan izlerken öyle diyordum.
Ne küfür ederler.
Yemin ediyorum öyle diyordum. Diyordum ki ya bu adamlar hem geziyorlar hem yiyorlar. Bir de orada takip edin, yok emek harcıyoruz falan bilmem ne diyor. Arkadaşlar çok haklılarmış. Çok haklılarmış. Ben bugün 8 saat araba kullandım.
Evet.
Sabah 6.30'da kalktım.
Yavrum.
Üzerine yolda çok kötü beslendik. Susuz kaldık. Yani su içmeyi unuttuk. Susuz suyumuz yok değildi yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ya su içmeyi <laughs> unuttuk.
Arsuzsuz kaldık, geberdik yollarda seferi gibiydik. <laughs>
Buraya geldiğimizde zaten biz yani pertimiz çıkmıştı. Gerçekten yolculuk yapıp bu işi yapmak çok zor yani. Bu gurmeler murmeler nasıl geziyorlarmış zamanında ya. Nezdine alameti farika hastasıyız. Gelin. Konaklamak, dışarıdan geliyorsanız konaklamak için buradan başka bir yerde kalmayın. Net söylüyorum. Doğru mu?
Çok güzel bir yer, bayıldım.
Çok güler yüzlüler, çok iyi insanlar. Bizim için restoranı açtılar tekrar sağ olsunlar. Bize abone olun ya da bizi takip edin demiyoruz size. Dememiz lazım. Şöyle diyorlar. Dediğimizde takip ediyormuşsunuz. Neden böyle bir şey beklediğinizi de anlamıyorum yani. Neden bunu dememizi bekliyorsunuz? Ne kadar üzücü sizin adınıza. Lütfen abone olun. Abone olmuyorsanız canınız sağ olsun. <laughs> Bitirelim mi Kayseri vlogunu ya?
Bitirelim.
Gidelim yatalım çünkü yani yatabilirsek o da karnımı nasıl yatacağız bilmiyorum.
Gidip yatalım ya. Sizi seviyoruz, görüşürüz.
Tamam kapattım. Bundan sonrasını kestim, hiç uğraşma.